Başak Hanım, düşünceleri yönetmek neden önemli?
Düşünceleri yönetmek çok önemli. Çünkü düşüncelerini yönetebilen bir insan aslında dünyayı yönetir. Her şeyi yönetir. Dünyada istediği her şeye sahip olabilir. Çünkü bizim aslında kader zannettiğimiz, bizde sürekli tekrar eden döngüleri, yaşadığımız her şeyi, bütün deneyimlerimizi, hayat tarzımızı, seçtiğimiz eşi, o eşle yaşadıklarımızı, kariyerimizi, kariyerimizde karşımıza çıkan engelleri ya da kolaylıkları, arkadaşlık ilişkilerinde yaşadıklarımızı, aslında bizim dünyamızı oluşturan her şeyi bizim düşüncelerimiz yönetiyor. Fakat biz düşüncelerimizin farkında değiliz. Bu düşünceler nereden kaynaklanıyor? Bizim bilinçaltımızdan tabii kaynaklanıyor. Her bir inanç bizi belli bir şekilde düşünmeye sevk ediyor. O düşünceler bizi belli bir şekilde hissetmeye sevk ediyor. Çünkü duygu dediğimiz şey aslında düşüncelere verdiği tepki vücudun. Ve o duygular bizi belli bir şekilde tepki vermeye sevk ediyor. Belli bir şekilde davranmaya sevk ediyor. Bunun sonucu olarak da sürekli aynı şekilde tepki verip davrandığında bir karakter, bir kişilik ortaya çıkıyor. Fakat işin kötü olan tarafı şu, biz bunların farkında değiliz. Yani gün içinde düşüncelerimizin, ne düşündüğümüzün farkında değiliz, ne hissettiğimizin farkında değiliz. Bir şeyi yapıyoruz, bir tepki veriyoruz ya da bir davranış sergiliyoruz. Bunu neden yapıyoruz farkında değiliz. Kendimizi sabote ediyoruz çoğu zaman. Anlayamıyoruz bunun sebebini. İşte bütün bunların sebebi aslında bizim düşüncelerimiz ve onun kaynağı olan inançlarımızda gizli. Ve insan eğer bunları kontrol etmeyi, yönetmeyi becerebilirse bütün dünyayı yönetir. Dünyada istediği her şeyi elde eder. Fakat tabii bu çok da kolay bir yol değil. Yani bu uzun bir uğraş gerektiriyor. Çok ciddi bir çalışma gerektiriyor. Adanma gerektiriyor. Fakat yola çıktığınız zaman adım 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 orada ilerlemeye başlıyorsunuz. Ne yapılabilir? Yani bir insan burada kendi kendine bir şey yapamaz mı diye sorabilirsiniz. Hani bir takım bilgilere ulaşmakta zorluk çeken insanlar olabilir. İşte eğitimlere katılmakta zorluk çeken insanlar olabilir. Ben ne yapabilirim bu anlamda diye sorabilirler. Yapılacak ilk adım meditasyon yapmayı öğrenmek. Yani meditasyon yapmak zihni yönetebilmenin ilk adımı. Meditasyon zaten zihni yönetme sanatı aslında. Ve gün 5 dakikayla başlayıp, günde sabah çok erken bir saatte uyanıp, daha dünya sessizken, insanın sorumlulukları devreye girmemişken, işte çocukları uyurken, iş koşturması başlamamışken, o dinginlikte, o sessizlikte kendisine 5 dakika, 10 dakika ayırıp oturup o sessizlikte hiç ses çıkartmadan nefesine odaklandığında, bedenine ve nefesine odaklandığında zihnine bir takım düşünceler geldiğini fark etmeye başlıyor bir süre sonra. Zaten bir düşünce başka bir düşünceyi kovalıyor.
İlk başta şöyle bir duyguya kapılıyor insan. Ya ben bu düşünceleri durduramıyorum. Düşünceleri durduramazsınız zaten. Yani nasıl ki kalp sürekli atıyorsa zihin de sürekli düşünce üretecek. Zaten var olma sebebi bu. Dolayısıyla o düşünceyi durduramazsınız. Ama biz burada düşüncelerin peşine takılmadan o düşünceyi bir bulut gibi farz edip, bir dalga, okyanusun üzerindeki bir dalga gibi farz edip ona sadece baktığımız zaman geçip gittiğini fark ediyoruz. Geçip gittiğini fark ettiğimizde bir boşluk oluyor. Sonra aniden ortaya alakasız, ilk düşünceyle hiçbir alakası olmayan bambaşka bir düşünce çıkıyor. Onun peşine de takılmadığınızda sonra başka bir düşünce geliyor. Siz bir anda şunu fark ediyorsunuz. Aslında bu düşünceler peşine takılıp gitmediğiniz zaman bir ortaya çıkıp bir kaybolan zihnin size sunduğu bir takım argümanlar. Bunu fark ediyorsunuz ve bunu belli bir süre yaptığınızda o iki düşüncenin arası açılmaya başlıyor. Bir dinginlik hali ortaya çıkıyor. Ve sonrasında bunu devam ettirirseniz uzunca bir süre o düşüncenin nasıl ortaya çıktığını fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü normalde farkında değilsiniz bunun. Sonra sizi nasıl hissettirdiğini fark ediyorsunuz. Çünkü bazen gün içinde insan bir anda kendisini çok kötü hissediyor ve ben niye bu kadar kötü hissediyorum diye düşünmeye başlıyor. Çünkü bir şey düşündün, bir şey seni tetikledi ve o tetiklenmenin neticesinde bir anı devreye girdi. O anının sende yaratmış olduğu inanç, senin bilinçaltında gizli olan inanç tetiklendi. Seni belli bir şekilde düşünmeye sevk etti ve sen de farkında olmadan, farkında olmadığın düşünceler neticesinde kendini kötü hissetmeye başladın. Çünkü beden buna bir reaksiyon verdi, bir kimyasal üreterek. Duygu dediğimiz şey bu. Onu anlamaya başlıyorsun. Böylece sen düşüncelerin peşine takılmadan, bir hikaye yaratmadan aslında duygularını ve düşüncelerini yönetmeye başlamış oluyorsun. Dolayısıyla ilk adım bunun farkında olmak, yani düşüncelerin farkında olmak. Sonrasında bu düşüncelerin kaynaklandığı inançları bulmak, o inanç kalıplarını çalışmak, onların en altına inmek, onları dönüştürmek tek başına yapılabilecek bir şey değil. Yardım almak gerekiyor bunun için. Mesela biz de işte haftalardır, haftalar boyunca, aylar boyunca bunun üzerinde çalışıyoruz. Yaptığım atölyelerde. Ama hiç kimse, yani bir rehber size yolu gösterebilir, kapıyı gösterebilir ama o kapıdan geçecek olan kişinin kendisi. Ancak gerçekten bu yolda bir adanmışlık istiyor bir kere. O adanmışlığa sahip olan insanlar ancak o yola girip, o kapıdan geçip, o rehberin gösterdiği kapıdan geçip o yolda ilerlemeyi ve kendi hayatlarını dönüştürmeye başlıyorlar. Ama düşünceleri yönetmek bu yüzden çok önemli. Düşünceleri yöneten insan her şeyi yönetir.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.